Herkese iyi günler. Akşam izleyenlere iyi akşamlar. Gündüz izleyenlere, sabah izleyenlere günaydın. Bugün video serimize devam edeceğiz. Kafamın içi serisine devam edeceğiz. Yani insan, özellikle satrançla ilgilenen bir insan, düşünce üzerine, veri analizi üzerine, hesap yapma üzerine çok fazla düşünür. Çok fazla akıl yorar. Ve bu konu hakkında merak ederse pek çok bilgi sahibi de olabilir. Çünkü satrancı öğrenmek ve ilerletmek için belli bir sistematik içerisinde çalışmanız lazım ve bu çalışmaların size kazandırdığı özellikleri takip edeceksiniz. İşte hesap gücünüz gelişecek, oyun bilginiz gelişecek. Bunları oyun içerisinde uygulamayı öğreneceksiniz. Herhangi bir konumu en iyi şekilde değerlendirmeyi öğreneceksiniz. Aday hamleleri belirlemeyi öğreneceksiniz. En zorlayıcıdan en basitine kadar. Dolayısıyla satranç düşünme üzerine oldukça düşündüren bir oyun. Hal böyle olunca küçük yaşlardan beri satranç oynayan bir insanım. Hesap yapmak, o durumları, hamleleri 3-4 hamle ilerisini hesaplamak, bir hamle yapmadan önce pek çok kez düşünmek, hamleyi hesaplamak, bunlar bana çocukluktan itibaren yerleşmiş bazı özellikler. Bu bazen size yürüyen bir bilgisayar olarak yürüyen bir bilgisayar olmanızı sağlayabilir. Ama hayatta da bazen hız da çok önemli oluyor. Yani sadece oturduğunuz yerde teorik hesap yaparak işte 2-3 hamle ilerisini hesaplayarak hayatınıza devam edemiyorsunuz. Çünkü bazen öngöremediğiniz, değerlendiremediğiniz veriler oluyor. Tam veri alamıyorsunuz. Verileri doğru değerlendiremiyorsunuz. Ve işin kötüsü hesap yapmaktan harekete geçemiyorsunuz. Yani bu benim en büyük zaaflarımdan biriydi ve hala belki de biri. Yani hala belki de aynı zaafa sahibim. Bu yüzden bu düşünme üzerine, insan beyninin düşünme çeşitleri üzerine bayağı kafa yordum yıllarca.
Özellikle sezgileriyle hareket eden, hızlı tempolarda satranç oynayan büyük ustaların ve sezgileriyle taş fedaları yapan Mikhail Tal gibi büyük ustaların oyunlarını incelediğim zaman bu konu üzerine daha fazla yoğunlaşmaya karar verdim. Şimdi evet, satranç tahtasına oturduğumuz zaman hamleleri detaylıca hesaplıyoruz. Konumu değerlendiriyoruz. Aday hamleleri belirliyoruz. Hamleleri hesaplıyoruz. Ama mesela baktığınız zaman hızlı tempolarda oynayan büyük ustaların maçlarını incelediğiniz zaman hızlı hızlı saniyeler içerisinde hamleler yaptığını görüyorsunuz. Bazı konumları tabii ki ezberliyorlar belli bir hamleye kadar ama karışık konumlarda bile doğru hamleyi çat diye bulabildiklerini görüyorsunuz. Ve yani bu bayağı bir şaşırtıcı oluyor. O yüzden bunun nasıl olduğuyla alakalı çok kafa patlatmaya başladım ben. Bu nasıl oluyor? Yani insan tamam bir örüntüyü görsel olarak hafızasına yerleştirir, ezberler. Yani hızlı bir şekilde karar verebilir. Bunu görüyoruz ama bu nasıl oluyor peki? Sezgisel düşünce, sezgilerimiz nasıl harekete geçiyor, nasıl çalışıyor? Bunun üzerine çok kafa yordum, çok kafa patlattım. Çünkü bu sezgisel düşünme, sezgilerimizle hareket etmek bize hareket hızı kazandıran bir şey olabileceğini düşündüm. Dedim belki de benim hayatımdaki çıkış yolu bu. Çünkü ben aşırı hesap yapmaktan, düşünmekten harekete geçemeyen bir tiptim. Ve hani kafamdaki büyük, özellikle büyük işler yapmak isterken, insanları çok farklı insanları etkileyecek büyük işler yapmak isterken tek başıma harekete geçmekte zorlanıyordum. Başka insanlara ihtiyacım oluyordu. Onların iletişim gücüne ihtiyacım oluyordu. Benim kafamdaki hesaplarımı hayata geçirebilmeleri için onların hareketine ihtiyacım oluyordu. Onlar benim elim, ayağım, kolum, bacağım gibi oluyordu resmen. Tabii hayatınızda her zaman kendinize iyi bir ekip kuramıyorsunuz. Her zaman iyi ekip olabildiğiniz insanlarla karşılaşamıyorsunuz. Ve çoğu zaman da zaten tek başınızasınız. Yani bir zamana kadar küçük kalabilirsiniz. Küçük işlerin peşine gidebilirsiniz. Bu büyüklük küçüklük meselesi de göreceli. Yani başka birisi için çok küçük olan bir adım benim için büyük bir şey olabilir. Yani büyük işlerden kasıt bu göreceli bir şey. Yani yeni bir iş girişimi olabilir, yeni bir insan tanımak olabilir. Aklınıza Yeni bir şeyle alakalı ne geliyorsa hepsini getirebilirsiniz. Çoğu zaman bu tür işleri tek başınıza aslında yapmak zorunda kalıyorsunuz ama işte fazla düşünen, harekete geçemeyen bir insan bu konuda kendine nasıl kolaylık sağlayabilir? Bunun üzerine çok kafa yordum, çok kafa patlattım. Çıkış yolunu bulduğumu düşünüyorum, bulabildiğime inanıyorum. Sezgilerimle düşünmeyi, yani sezgi dendiğinde çoğu insan çok mistik bir şey anlıyor. Yani soyut bir şey anlıyor ama aslında sezgilerimizin beslenebilir bir şey olduğunu ve sezgilerimizin aslında geliştirilebilir bir şey olduğu iddiasındayım. Yani en basitinden satranç bulmacaları çözerek hesap gücünüzü geliştirebiliyorsanız, yani beyninizin işlemci kapasitesini, yani beyninizi bir bilgisayar gibi düşünün. Yani beyin sadece bir bilgi depolama aygıtı değil. Bunun işlemci özelliği de var. Yani bilgiyi işleme özelliği de var. Ve bilgiyi işlerken öğrenme biçimi olarak da bilgiyi birbiriyle ilişkilendirmeyi ön planda tutan bir organ. Yani bilgiyi ne kadar, bir veriyi ne kadar başka bir veriyle ilişkilendirirseniz o veri kafanızda o kadar kalıcı oluyor. İşin özeti. Yani satranç bulmacaları çözüyorsunuz. Böylece işlemci gücünüzü artırıyorsunuz. Kafanız hesap yapıyor, teorik hesap yapma gücünüzü artırıyorsunuz. Eğer ki kendinize bilgi aktarmayı, öğrenmeyi sürekli hale getirirseniz, yani öğrenmekten korkmazsanız, ya bir şeyler okudum da aklımda kalmadı da ya ben şimdi bunu nasıl hatırlayacağım, bir işime yarayacak mı korkusundan sıyrıldığınız andan itibaren bu sefer beyninizin işlemci gücünü geliştiren antrenmanları da yaptığınız için bu korkudan yavaş yavaş sıyrılabildiğiniz zaman da inanılmaz bir şekilde kafanızda aslında öğrenemediğinizi düşündüğünüz, algınızın kapalı olduğunu düşündüğünüz pek çok bilgiyi okuduğunuz, gördüğünüz, duyduğunuz her şeyden hızlıca öğrenebildiğinizi görüyorsunuz. Kafanızda kalıyor aslında ama siz sadece kalmadığınızı zannediyorsunuz. Boş bir kağıt düşünün. Bir bilgiyi öğrendiniz.
O bilgiyi öğrendiğiniz andaki rüzgarın sesi, ışığın dalga boyu, işte frekansı, şusu busu, neyi varsa hepsi o bilgiyle beraber o boş kağıtta birer nokta olarak beliriveriyor. Daha önce kafanızın içerisinde o konuyla alakalı veya yani ona benzer bir şeyler varsa onlar da bir nokta olarak o boş kağıtta beliriveriyor. Ve beyniniz siz farkında olmadan o noktaları birbirleriyle bağlamaya, birbiriyle ilişkilendirmeye başlıyor. O verileri, o noktaları birbiriyle birleştiriyor. Birbirleriyle ilişkilendiriyor ve o bilgiyi, o veriyi kalıcı hale getiriyor. Ve bir gün durup dururken aklınıza aniden hızlı bir karar verebildiğiniz bir durum geliyorsa veya sezgileriniz size ani bir problemle karşılaştınız. Sezgileriniz diyor ki size şunu yap. Onu yaptığınız zaman sonuç alıyorsunuz. Peki nasıl sonuç aldığınız konusunda kendinizi sorguladığınız zaman o sonucu ortaya çıkarttığınız sonucu keşfetmeye çalıştığınız zaman onu keşfetmeye çalışmak bayağı uzun sürüyor. Saatler alır. Kendi kendinizi sorgulamak. Şöyle bir kendi kafanıza kaynak taraması yapmak. O başta bahsettiğimiz boş sayfa ve noktadaki her türlü noktayı ve o noktalar arasındaki her bağlantıyı keşfetmeye başlıyorsunuz ve o kararı nasıl verdiğinizi aslında bu şekilde anlıyorsunuz. Yani o noktaların herhangi birine isteyerek veya istemeyerek maruz kaldığınız andan itibaren o bilgi ağı, oluşan bilgi ağı çalışıyor ve size hızlı bir çıktı sunabiliyor. Buna tam olarak işte ben sezgisel düşünme diyorum. Yani zihninizin işlemci gücünü geliştirdiğinizde korkmadan, sıkılmadan, yorulmadan beyninize bilgi sağladığınızda ve o bilgileri birbiriyle ilişkilendirmesi için izin verdiğinizde zihninize, beyninize, o zaman en ihtiyacınız olduğu anda beyniniz size mucizeyi gösterip Hızlı bir şekilde karar almanızı sağlayabiliyor. Bu da sizin hayatınızda size bayağı bir hız kazandırıyor. Yani bir problemle karşılaştığınızda tabii ki problemi analiz etmek, değerlendirmek, detaylı düşünmek, elinizdeki verileri değerlendirmek tabii ki önemli. Ama bazen harekete geçemiyorsunuz. Problemi analiz etmekten problemi çözmeye vakit bulamıyorsunuz. Ama bu şekilde kendi zihninizle alakalı bir önlem alır gibi böyle şeyler yaparsanız, böyle antrenmanlar ve öğrenmekten korkmazsanız hayatınıza bir hız kazandırıyorsunuz. Bu sefer tersten önce karar verip uygulayıp ardından kendinizi sorguladığınızda, ben bu kararı nasıl aldım dediğinizde, o kararı nasıl aldığınızı keşfetmek bile sizin için size mutluluk verici oluyor. Ve hayatınızda büyük bir hız kazandırmış oluyorsunuz. Benim gibi fazla düşünen, fazla kafa patlatan insanların hayatını daha fazla kolaylaştırabilecek çok şahane bir düşünce biçimi olarak bunu keşfettim ben. Üzerine düşündüm, kafa yordum, üzerine okumalar yaptım. İnsan ve insanın düşünce biçimleri üzerine çok kafa patlattığım meselelerden biridir sezgisel düşünme. Bunun insanlara kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle benim gibi düşünmekten harekete geçemeyen insanların hayatını kurtaracağını düşünüyorum. Bugün sizinle paylaşmak istediğim konu, üzerine düşündüğüm, kafamın içinde kalan ama artık kafamın içinde kalmaması gerektiğini düşündüğüm mevzu, olay buydu. Bugün sizinle paylaşmak istediğim. Şimdi burada bir konumsal değerlendirme yapalım. Bilgisayarın önerisi atı E8'e gitmek. Artık 7. yatayda bir yoğun bir baskı var. B7 karesinde 2'ye 2, B7 karesindeki file 2 ile basıyor beyazlar, 2 ile savunuyor siyahlar.
Yani herhangi bir üçüncü taşla saldırılması o kareye 7. yatayı resmen beyazların hakimiyetine sunacak. Ve geri kalmış D6 piyonu hedef ve o hedefe şu an saldırdı beyazlar. Aynı zamanda ata saldırdı ve tehdidi o piyonu düşürüp geçer piyonu elde etmek. At E8 ise bunu o geçer piyonu oluşturmayı engellemenin tek hamle, engelleyebilecek tek hamle. Burada bir taş değişimleri oldu ve vezir artık son sıraya girdi. Burada artık geçer piyon da oluşabilir. Geçer piyon oluştu. Beyazların 3 tane geçeri var. Beyazlar yavaş yavaş bu geçerlerle oyunu kazanacak. Artık bundan sonrası zaten oyunu kazanan Vishy Anand, eski dünya şampiyonu. Onun için artık her şey bir teknik işi. Burada güzel bir taktik gördük. Vezir terfisi. Vezirin alınmasının ardından hop çatal ve vezirin düşmesi. Vezir çıkmasının bir önemi yok. Oyun matla sonuçlanıyor zaten. Bu akşamki muhabbetimiz de bu kadardı. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.